Yıldız meyvesi, diğer adıyla karambola. Hem o eşsiz şekliyle hem de zengin besin değeriyle doğanın sunduğu en ilginç tropikal mucizelerden biridir. Bilimsel adı Averrhoa carambola olan bu meyvenin kökeni Güneydoğu Asya'ya, yani Malezya, Endonezya ve Sri Lanka topraklarına dayanır. Onu özel kılan, enine dilimlendiğinde ortaya çıkan kusursuz beş köşeli yıldız görünümüdür. Olgunlaştıkça rengi yeşilden parlak, canlı bir sarıya döner. Tadı ekşiden tatlıya uzanan bir yelpazededir. Olgun meyve, elma, üzüm ve narenciye karışımı bir lezzet sunarken, ham hali daha ekşi ve ferahlatıcıdır. Sulu ve gevrek yapısıyla ferahlık verir. Besin değeri açısından da zengindir. 100 gramında sadece 30-35 kalori bulunur. Günlük C vitamini ihtiyacınızın neredeyse yarısını tek başına karşılar. Ayrıca sindirimi destekleyen lifler ve kalp dostu potasyum içerir. Faydaları saymakla bitmez, bağışıklığı güçlendirir, sindirimi destekler. İçerdiği potasyum kalp sağlığını korurken, güçlü antioksidanları cildinizin yaşlanmasını geciktirmeye yardımcı olur. Ancak buraya çok dikkat edin. Böbrek hastaları bu meyveyi kesinlikle tüketmemelidir. İçindeki oksalik asit ve karamboksin maddeleri, böbrek yetmezliği olan kişilerde nöbet, bilinç kaybı gibi hayati riskler oluşturabilir. Sağlıklı bireyler için sorun yoktur ancak aşırıya kaçılmamalıdır. Peki nasıl tüketilir? İnce dilimleyip taze yiyebilir, meyve salatalarınıza katabilir, smoothie yapabilir veya kokteyllerinizi bu yıldızlarla süsleyebilirsiniz. Görsel olarak harika bir şıklık katar. Yetişmesi için tropikal iklim, bol güneş ve iyi drenajlı toprak gerekir. Bakımı iyi yapıldığında ağaçtan yılda birkaç kez ürün alınabilir. Seçerken dikkatli olun, parlak sarı renkte ve köşeleri hafifçe kahverengiye dönmüş olanlar en lezzetli olanlardır. Sert ama bastırınca hafif esnek olmalıdır. Çok yeşil olanlar henüz hamdır. Sofralarınıza yıldız ışıltısı katacak bu meyveyi denemeyi unutmayın. Daha fazla ilginç bilgi için videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.